Yedi. iki bin on yedi. Tamam, gezerek. Sen orada otursana oğlum. Sen git o az önce oturduğumuz yerde otur.
Evet, artık. Bunu kapattım. Aynen. Tek farkı burada çocuğa basacaksın ya, şurada çocuğa yok, esas.
Komple bakacak değil mi o film? Çünkü bu tarafta da var galiba çürük. Şurada da.
Bak şimdi çocuğa bas.
Hangilerine dolgu yapılacak?
Tamam, şimdi ayağa bak. Herhangi metal bir şey yok. Tamam.
Yok.
Bir film alsın, bir bakalım ne durumda dişi. Ona göre ilaç yazacağım zaten her türlü.
Tamam. Hı hı.
Seda bu hafta yok.
Tamam.
Ee, ama zaten anca ilacı kullanıp haftaya işlem yapar.
Siz çocuklara mı bakmıyorsunuz?
Ben mi?
No.
Yani hem genelde bakmıyorum hem de hastam var. Tekim ya, çok yoğun çalışıyorum şimdi.
Hı. Anladım.
Ee, normalde aslında bakıyorum ben de. Aa, kardeşine diş yapılırken hiç bakmış mıydın nasıl yapıldığına? Hiç girmiş miydin o? Hatırlıyor musun? Tamam.
Niye?
İyi misin? Tamam. Şimdi sadece aynamızla bu dişinle bununla da böyle yanağına dokunarak bir bakalım, oldu mu? Açabiliyor musun ağzını? Zorlanıyor musun açarken? Tamam. Dön güzelim bana doğru. Tamam. Alt taraf şişmiş. Ağrıyor mu Defne? Çok mu ağrıyor? Tamam güzelim.
Sen git koltukta otur oğlum. Sen git orada otur, geliyorsun.
Aferin. Bundan daha fazlasını açınca canın acıyor mu? Bir el ne kadar acıtmadan açabiliyorsun bir görebilir miyim Defne? Bir dene bakalım. Bu kadar mı açılıyor? Tamam tatlım, zorlamayacağım. Tamam, hangi dişi olduğu belli zaten. Sadece Defnecik biraz daha iyi diş fırçalaması gerekiyor. Kalıcı dişleri falan hiç temiz değil.
Hı hı.
Yani böyle çok sıkıntı yaşar. Zaten dediğim gibi şu halde işlem yapmak da mümkün değil. Hem çok apseli, e, yani bu kadar apseliyken dişi hem uyuşturmak mümkün değil, hem de Defne'nin ağzını açabilmesi mümkün değil.
Hı hı.
Çünkü bu burada baskı yapıyor.
Evet.
Bayağı e, ciddi şişmiş. Ben bir ilaç yazayım, kullansın, hangi diş olduğu da belli. Sonra başka çürükleri de var. Evet ama Allah'tan Defne'nin ağzı o kadar korkunç değil. Yani normalde çocuklar gelince çok felaket oluyor. Hepsi çok kötü durumda oluyor.
Hı hı.
Defne'ninkiler hani hepsi çok ağrı yapacak durumda değiller.